on altı Temmuz'da e, yoğunluktan dolayı üç cemiyetimiz vardı. E, ürünleri tek tek toparlayarak en son Ferizli'de kurduğumuz bir cemiyete gittik. Ürünlerimizi toparlamaya gittiğimizde ürünlerimizde e, zarar olduğunu gördük. E, bunu fark ettiğimizde yapacak bir şey yoktu. Saat iki iki buçuk civarıydı zaten. Ürünleri toparlayıp döndük. Ertesi gün mekan sahibine ve düğün sahibine bunu bildirdik. Kamera kayıtlarını izlediğimizde e, ürüne bilmediğimiz bir şahsın zarar verdiğini gördük. Tek tek toparlayıp götürdüğünü gördük. Ve bizim önümüzdeki cemiyetlerden dolayı bu ürünleri tekrar kullanacağımız için iki, gün, iki günümüzü aldı bunu toparlamak. Önümüzdeki cemiyetlerimize de engel oldu. E, polise, Emniyet Müdürlüğü'ne, Ferizli Emniyet Müdürlüğü'ne bunu şikayette bulunacağız. Şimdi bu olaydan ötürü yaklaşık beş yüz altı yüz lira bir e, zararımız var. Zarardan ziyade bizim bunları toparlamamız iki günümüzü aldı.